İlayda, babaannen sana ne verdi kızım? Bakayım bir neliymiş o? Biri bebekli, biri motosikletli, biri abiye, biri İlayda'ya. Gel abiye götürelim bir tanesini, bir tanesi de İlayda yiyecekmiş. Abisi, İlayda sana ne getirdi bak. Bak ne getirdi, babaanne vermiş biliyor musun?
Tamam.
Motosikletli şekerleme.
Abaya.
Arabalı değil mi anneciğim? Versene anneciğim.
Nerede?
Biri abinin, biri senin kızım.
Hadi
İkisi senin mi? Kızım biri abinin, biri senin diyorum ya.
Bana bir tane yardım kağıdı verir misin?
Ya niye paylaşmıyorsun yine abiyle?
Sana sonra veririm.
İkisi senin değil annem. Biri abinin, biri senin. Tamam mı kızım? Ver abiye gidelim hadi. Abiye versene kızım.
Öldürüyorum, hazır mısın İlkkan?
Ver annem abiye.
Abi açtı
Ama öldüm İlkkan, bekle.
Ne olmuş?
Onu öldüreceğiz İlkkan.
Senin değil o, senin değil.
Kazanacağız bu arada.
Hayır, ikisi senin değil. Biri senin.
Baba.
Hayır olmaz İlayda. Onun bir tanesi senin, bir tanesi abinin. Hadi kızım ver. İlayda ver diyorum sana. İlayda versene. İlayda ver onu. İlayda abiye ver diyorum. İlayda saçmalama. Şşt. O bir tanesi abinin, bir tanesi senin. Yapma öyle. Hayır. Kimin biri kimin biri kimin? Şşt. İlayda.
Hayır.
Ama babaannesi bir tanesi...
Ben bu tanesi.
Sen ikisini sen mi yiyeceksin?
Ben yiyeceğim.
Hayır, ikisini sen yiyemezsin. Biri abinin, biri senin. Lütfen.
Evet ya.
Kızım ne saklıyorsun arkanda?
Yardım tikim var mı?
Şeker. Ondan bir tanesini bana ver, ben yiyeyim.
Hayır.
İkisini sen mi yiyeceksin? Paylaşmak güzel demedik mi anneciğim? Sen niye paylaşmıyorsun?
Ben yardım tikim buldum.
İlkkan koş, İlkkan. Hızlı koşman gerekiyor bak.
Tamam.
Bayıldım.
Aa, sinek. Sinek. Sinek.
Can basmak istemiyorum.
O zaman sana şekerlemelerine mutluluklar. Hoşça kal İlayda.
Hayır.
Hayır olur mu? Abiye de vermiyorsun. Gidelim abiye bir tane daha alalım bari.
Tamam.
Ne mı?
Şimdi
Ya bulamazsam onlardan?
Abi.
Ha sonunda veriyor. Al abisi al.
Al abisi.
Nerede? Hangisi?
Nereden sıkıyor ya?
Yine vazgeçti. Git de diyor dışarıdan al diyor.
Tamam.
Tamam gel dışarıdan alsın hadi abi, yapacak bir şey yok, ne yapalım.
Tamam anne.
Dışarıdan alalım tamam mı annem?
Tamam anne.
O zaman hadi bir hoşça kal de kızım. Bay bay arkadaşlar, biz şekerlemeli, figürlü şekerlemeler almaya gidiyoruz. İlayda vermedi abisine. Bay bay.
Tamam gel.